Mahalleden Arkadaşlar kitabı anıların kalbinden bir hikaye. Yıllar geçer ama bazı anılar hiç büyümez. Mahalleler bizim dünyamızdı. Ne çok şeyi orada öğrendik. Paylaşmayı, gülmeyi, düşüp kalkmayı, sevmeyi. 90'larda çocuk olmak bir ayrıcalıktı. Yazarımız Selçuk Aydemir'in kaleme aldığı Mahalleden Arkadaşlar kitabında yazarımız biz okurlarına gülümseten çocukluk anılarını anlatıyor ve bizleri de çocukluk anılarımıza götürüyor. Hepimizin çocuk olarak kalsaydık dediğimiz anlarımız vardır. Belki bedenlerimiz büyüdü, yaş aldık ama içimizde bir yerlerde o çocuk hep var. Zaman zaman kendini hatırlatan, unutturmayan. Bazı dostluklar yılların tozunu bile gülerek siler.